Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hikaye okuyacağız. Beş beyaz benekli baykuşun dönüşü. Çocuktum, ufacıktım. Bir sabah işe giderken paldır kuldur düştü babam. Dedi, bu da ne böyle? Tam kapının dibinde boş bir beyaz boya kutusu. Hemen gelip bana sordu. Dedim, haberim yok valla. Öğlende annem bir çığlık attı. Dedi, bu da ne böyle? Yemek masasının üstünde boş bir beyaz boya kutusu. Hemen gelip bana sordu. Dedim, benim haberim yok billah. Akşam üzeri ablam bağırdı avaz avaz. Olacak şey mi bu? Komodinin üstünde boş bir beyaz boya kutusu. Sonra da gelip bana sordu. Ben de kızdım, ağladım. Bu boya kutusu biraz fazla oluyor. Niye bu evde kimse bana inanmıyor? Demek haberin yok, öyle mi dediler. Bu boş beyaz boya kutusunu her köşeye kuşlar mı koyuyor birader? Kuşları mı? Benim bildiğim kuşlar asla öyle şey yapmaz. Hem kuşlar beyaz boyayı ne yapsın? Ama yoksa. Yoksa bazı kuşlar. Birden her şeyi anladım. Boya kutusunu kapıp boyacıya koştum. Boyacı amca, çabuk biraz beyaz boya ver. Çok geciktim. Haydi, arkadaşlarım bekler. İşte size dopdolu bir beyaz boya kutusu. Sizleri bu kadar erken beklemiyordum doğrusu. Beş beyaz benekli baykuşlar dediler ki, sağ ol, beneklerimiz Silinmiş, boyamız da bitmişti. İyi misin bakalım? Kaç yıldır görmeyeli. Araya zaman girse de dostluklar bitmemeli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sonraki videomuza bekliyoruz.